Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sülüs tı birleşimleri. Şöyle genel bir baktığımda boyutları itibariyle böyle şuradaki harfle mesela şuradaki harf arasında çok fark var. Çalışırken mutlaka ölçülü çalışın. Yani muhtemelen şu biraz küçük. Bu daha normale yakın duruyor. Bir de genel olarak bu elifleri çok sert ve düz duruyor. Birazcık böyle özellikle şu birleşim yerlerinde falan böyle hafif bir kavisi var. Onu hatırlatmış olayım. Çok havada bir nokta yeterli. Birazcık abartılı havada kalmış. Bakın şu daha iyi. Şu bu arada çok güzel bir tığ olmuş. Evet, gayet güzel. Tam istediğimiz gibi harika bir tığ olmuş. Bunu dediğim gibi şuradan şöyle bir çizgi çektiğimizde bunun bakın buraya 1,5 nokta sığıyor ki benim kalemim sizinkinden birazcık daha büyük. Biraz dönüşü sert oldu ama şurayı özellikle göstermek istiyorum. Yani şuralar böyle dimdik aşağıya değil de hafif son kısmı böyle kavisli olsun. Şuraya da 1.1 sığsa yeterli. Bu B de çok güzel. Evet, tığın şu üst tarafını yaparken dediğim gibi bakın şu güzel bir tığ olmuş. Bunun burası çok kavisli. Yani üstü aslında düz. Yani tığının şöyle bir görüntüsü var. Üst tarafını daha düz geliyoruz ama işte kalemin hareketinden dolayı hafif kalınlaşıyor. Ondan sonra dönüş yapıyoruz gibi. Yani şurası bu kadar böyle kavisli ve kambur değil. Evet, buradan cime geçiş ve cimin şu kısmı iyi. Şurayı birazcık daha dıştan doğru şöyle hafif S hareketini belli edersek daha iyi. Şurası çok yayılmış.
Harfin görüntüsüne göre bakın burası birazcık daha dışarıdan gelip şuradan sonra yani şurası aşağıya doğru böyle kavis almış gibi. Şöyle düz bitsin burası. Böyle olunca o da çok güzel oldu. Evet, bunu satırı biraz üste alalım. Aşağıya düşmesin. Şurada bir problem var. Burası iyi. Üst tarafını da şöyle düzeltebiliriz. Bunun elifi iyi. Birazcık dediğim gibi şu kavisleri, sol sağ kavislerini de belli edelim. Gözünün içerisi diğerlerine nazaran biraz dar olmuş. Şuradaki gibi olsun. Evet, dal harfi için şöyle bir dönüş yapıyoruz. Sonra içeriden doğru gelelim. Birazcık şurası kalınlaşsın. Şu an çok güzel. Buradaki tığ da iyi. Biraz küçük. İşte dediğim gibi bunlar birazcık böyle şu kurtarıyor gibi. Şu herhalde biraz küçük kalır. Yarım nokta daha belki bu büyüyebilir. Ya da gözünün içerisinin darlığından dolayı belki de. Evet, bu da ra ama nun gibi duruyor. Yani daha çok nuna benzemiş. Bu da neden kaynaklı? Burası büyük. Dediğim gibi yani şu ilk gördüğümde bunu nun zannediyorum. Nun zannettim. Şu alt tarafın esnekliği de bakın son ana kadar düz gelip son anda tığının birleşiminin sonrasında yukarıya doğru dönelim. Birazcık daha yukarıya çıksın.
Evet, şöyle iki nokta böyle bir derinliği var bunun. Çok güzel bir çanak olmuş ama dediğim gibi daha çok nuna benzemiş. Evet, bu iyi. Bunun bakın dönüşü ve yukarıdan aşağıya inişi de iyi. Evet. Şu küçük. Bunun biraz büyümesi lazım. Buradaki sin dişleri de biraz büyükçe olmuş. Şekiller ve hareketleri iyi ama biraz bunu içeriden almalıydık. Şöyle olursa düzelir. Şu ilk diş de bu kadar yatık değil. İlk dişi de birazcık daha dik yapalım. Evet, Rabbi Yesir'deki gibi aynen. Bu diş birazcık daha dik. İkinci dişi yatık yapalım. Şu aralarda da öyle çok boşluk olmasın. Sanki birbirinden çok ayrık gibi duruyor o dişler. Evet, bunlar çok güzel. Çanak kısımları çok iyi. Bu keşideli şın harfimiz, T, şın harfi. Biraz derin. 1,5 nokta olacak. Şöyle iki noktayı buluyor. Biraz daha sona doğru şu en derin noktası olsun bir de. Şu en derin yeri dediğim gibi daha sona doğru. Evet, güzel. Yani tekrar etmeye gerek yok. İkinci harflerde bazı sorunlar var. Onun dışında T harfi güzel. Devamını yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.